Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Benim üç horozum.
<clears throat> Ben Talha arkadaşlar.
Benim dört horozum oldu.
Hadi ağacımızı kıralım. Atladım vallahi video açılışı için yeni tarif açıldı diyor. Evet abi.
Abla
Açıldık.
Aa, benim beş horozum oldu.
benimkini yapsana.
Açıldık Minecraft'ta.
Abla benimkini yapsana.
Arkadaşlar kardeşlerim
Tahtanın bir horozu var şu ana kadar. Ya bu horozlar nasıl kaçıyor?
şeyler
Tamam sen daha iyi.
kendi aralarında dört kişilik oyun oynuyorlar.
Ben
Üç kişi seçtiler. Şu anda oynuyorlar işte.
Hayır Hamza yaptım lütfen.
Canlarım, ciğerlerim, kardeşim.
Tamam. Aa, Talha kazandı.
Kim kazandı? Ben kazandım.
Talha. Çünkü sen de varsın da.
He.
Aa, ben sekiz.
Ama üç kişi seçtiniz değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar üç kişi seçmişler ama oyunda ben de vardım. Öyle bir şeymiş.
Ama şu an.
Öyle bir oyunmuş.
Ha, Hamza ya.
Aha.
Ya!
Bilmiyoruz. Ama bakın.
Çekme. Oyun oynuyorum.
Ya benim sıra.
Bizde bir tane oyun.
Senin sıranda değil, oyun oynayamayacaksın.
Aa!
Nerede lan bu lan? Yeni başarım. Evet arkadaşlar ya reklamlar için özür dilerim. Hep reklam oluyor ama ya. Bu oyunların sorunu da bu. Evet. Başka da odun yok gibi görünüyor. Evet, başka da odun yok. Düştü odunumuz buraya. Sonuncu odun. Aha elma da var. İyiyiz. Açlığımızı gideriz bunlar. Sarmaşıklardan nefret ediyorum abi. Ve sonuncu odunumuzu da kıralım. Aa bir tane daha elma çıkmış. Abi biz farkında değiliz hiçbir şey var ya. Son tarifimiz çıkmış. Hadi. Evet. Temiz bir yer bulup oradan başlayacağız. Biraz kum toplayalım. Elle toplayacağım iyi benim.
Abla sen biraz yapsana.
Cam yapmamız gerekiyor da yani şimdi değil aslında.
Bok yaparım. Çünkü oynatmıyorsun. Ver geçeyim.
Sana oynatma.
Arkadaşlar kardeşlerim birbirlerinin arasında tartışıyorlar. Siz bakmayın onlara. Benim oynadığım oyuna bakın şu anda. Arkadaşlar.
Kardeşlerim de Roblox oynuyorlar. Arkadaşlar Roblox videosu çekmiştim. Hatırladıysanız. Evet, şu anda odunlarımızı kırıyoruz, alıyoruz, ediyoruz. Valla bir sürü şeyler var. Düştü mü odun? Alalım bunu bunu. Bence bir otuz tane yeter ya. Evet, otuz tane yeter bence. otuz tane blok yeter bence ya abi. Yeter bence ya. Harbiden yeter. Bence yeter. Evet yeter. Bir sürü teorim var. Söylesem söylesem olmuyor yani.
Hadi baba.
Bu arada ağaca da bakalım. Ağaçtan bir şeyler düşebiliyor bazen arkadaşlar. Ee, elma falan düşüyor. Buradaki ürünü de alalım. Hoppa.
Allah. Özür dilerim, dur geçerim. Heh, yapma ya.
Aa, abi otuz tane toplayalım dedim. otuz üç tane toplamış. Tam bir kırk tane toplayalım o zaman.
Bir de
Ara bu ağaçtan bir şey düşmedi zaten. Yo da faydalıdır bence. Arkadaşlar gerçek hayatta e, gerçek hayatta kömürler madende değil şeyden yapılıyor. Ağaç ağaç kütüklerinin kenarındaki kırdıklardan yapılıyor. Ay yeter yeter abi yeter. kırk tane dedik, abartmayak. Şimdi bir tane crafting yapmamız gerekiyor. Dur. Bizim bir de yatak da bulmamız gerekiyor abi ya.
köylüler.
Ama bizim burada şu an köy yok. O yüzden tam net bir şey diyemem.
Abi uçsana. Uçuk. Uçak.
Hayır, hayatta kalma modundayız ya Furkan. Şimdi arkadaşlar crafting yapalım. O crafting'den önce.
Tamam yeter.
He, daha var.
Yeter em, yeter. Yeter o kadar. Şimdi arkadaşlar kendimize crafting yapmamız gerekiyor. Bir tane crafting. Bir crafting yeter abi. Biraz sopa yapalım. Yeter bu kadar.
Bunlar da oluyor.
Şimdi alalım craftingimizi.
Hiç normal olmaz ama.
Normal Minecraft oynuyoruz şu anda arkadaşlar. O yüzden bize bundanından lazım.
Biz de
Bundanından lazım. Bundanından. Bundanından. Bundanından lazım.
Kılıç.
Kılıcı aldık. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar videonun nereden kapanacağını öğrendim.
Olmadı.
Aslında kapatmadım, durdurdum. Crafting'imizi de alalım. Sürekli kırıyorum ya, sabır Allahu Ekber ya. Şuradan biraz bu ne lan? Kaplumbağa mı oğlum bu?
Evet. Bakayım.
Saldırıyor mu lan?
Küçücük.
Ay tatlım.
Abi vurma.
Vurduğum için özür dilerim. Gideceğim ben.
Abi dur, onu onu besleyebilirsin.
Oğlum dur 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 dur. Onu besleyemiyoruz oğlum.
Bak.
Elma.
Aç.
Küçücük kaplumbağa yer mi lan?
Ağaç yer. Evet, yaprak yiyor. Evet abi, ağaç yer ki.
O yaprak yiyor.
İşte ağaç yap.
Yemek istiyordur. Evet. Tohum besleyebiliyoruz mu?
Abi taba e, böyle neydi, kutu yok mu, onu içine koyabiliyorsun.
Yok öyle bir şeyim yok. Bu Minecraft'ta öyle bir şey yok mesela. Mod yüklesem anca olur. Arkadaşlar hani şu gibi yaptıkları şeyler var ya. E, Dead Pies'in ondan sonra Ferited'i. Bunlar yalandır arkadaşlar. Mod yüklüyorlar, kendileri öyle yapıyorlar. Yoksa aynı onların Minecraft'ı da benimki gibi. Bir de uygulama yüklüyorlar. Canlarını böyle aşağı gönderiyorlar.
Yani iyi de ben iyi.
Vallahi millet iyi bir kazıkçı olmuş abi.
İyi. Allah Allah tövbe.
Abi bizim bir de fırında yapmamız gerekiyor.
Bak. Öyle
İyi hatırlatıyor.
göremiyor ki. Abla lütfen.
Arkadaşlar bu arada karakterimi göstereyim size.
Çünkü şuraya sıkıştı.
Karakterim böyle. Görüyorsunuz. Arkasını döndürebiliyorduk. Normalde döndürebiliyorduk.
Abla bak şuraya.
Niye dönmüyor lan karakter? Neyse. Deniz kaplumbağası var orada.
Abla isteyeceğin şeyi ne verirsin?
Kara kaplumbağası mı? Deniz kaplumbağası mı?
Abla kısacağı yolda.
Aha vallahi akşam oluyor arkadaşlar. Ayvayı yedik zaten. Bir. Envanterim neredeyse dolacak artık.
Abla bura, bura çok zor değil mi? Abla bura çok zor değil mi?
Yok, kolay.
kırk tane toplamışız. altmış dört stack toplayalım.
Abla bura kolay mı?
Kolay.
Tamam.
Abi de bizim zırh yapmamız gerekiyor ya. Köy bulsak da iyi.
Abla.
Köyden en azından bir şey alabiliyoruz. Demir golem bizi koruyor. Demir golemi kesebiliyoruz. Demir golem zaten geri doğuyor. Bunu dert etmeyin. Yine ondan şey alabiliriz.
Abla aşağısı yolda düşecek.
Aha. Kazma kırıldı.
Düşmem.
Aha. Nerede lan?
Bak.
Balta.
Orada yok geliyor.
Geberteceğim oğlum seni. Gel lan.
Kılıç.
Oğlum öldürecekler lan beni.
Bunlar senin hemen canını götürüyor.
Abi sarmaşıklara kapılmam gerekiyor.
Abla düğmeye başladı.
Ağacın üstüne çıkacağım. Umarım bana isabet ettirmiyordur.
Abi. Örümcek de çıkabiliyor.
Örümcek çıkabiliyor.
Ama örümceğin az bir canı var.
Bana mı ateş ediyorsun lan? Ananı. Ananı. Adamsanız gel lan. Adamsanız gelin lan buraya. Durun.
Böyle. Ya. Hayır.
Öldürdüm bir tane şerefsizi.
Yine.
Heh. Bana bak lan. Ha bir de senin işin kaldı. Aha canım çok az. Atamıyor kuli kuli.
Yemek ye.
Yemeğim ah. Ye Elmam olduğunu unutmuşum. Abi elma ye.
Tamam yiyemiyorsun bak entermeni.
Hı. Canım biraz dolsun. Gideceğim onun ağzını yüzünü kıracağım. Sabahtandır ok atmaya çalışıyor manyak. Sabah olana kadar bu bana ok atamaz bile.
İhtiyaçlarınızı daha fazla ertelemeyin.
Arkadaşlar.